Çocuklar merhaba.
Merhaba.
Bugün sizinle harika bir oyun oynayacağız ve sonunda kazananın madalyası olacak. Ben başlayın dediğimde topları koyuyorsunuz. Bir, iki, üç. Başla. Topları doldurun sepetlerinize, arabalarınıza. Doldur, doldur, doldur. Doldur, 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 doldur. Süremiz başladı. Şimdi hemen hadi doldurduğunuz kadarıyla getirin bakalım. Boşaltın arabalarınızı. Çabuk getirin, getirin, getirin. Demircim sen de koş, boşalt arabanı. Demircim sen de koş, boşalt arabanı. Boşalt. Geri, geri, geri koşun, geri. <laughs> Bir tane gitti. Hadi devam edin. Hızlanın biraz bakalım. Zaman azalıyor. Kim daha fazla top dolduracak? Kim daha fazla top biriktirecek? Hadi bakalım. Madalyanın sahibi kim olacak? Demir mi? Rüzgar mı? Hadi bakalım, hadi son toplar gelsin. Demircim çabuk koş. Demircim çabuk koş. Demircim koş. Hayır Rüzgar, hayır. Tam getir getir. Koydu geri. Hadi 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 hadi. Hile yok, hile yok, hile yok. Tamam, bu da bitti. Süremiz bitti değil mi?
Madalya ben
Dur bakalım, şimdi sayacağız. Süremiz bitti, onları koyamazsın.
Buraya.
Koyamazsın, koyamazsın. Evet çocuklar, saymaya başlayın bakalım. Evet Rüzgar, kaç saydın?
kırk altı.
Ama Demir'inki kırk yedi. Bir topla yarışmayı maalesef kaybettin tatlım.
Bekle.
Kazanan Demir oldu. Madalyanın sahibi Demir oldu. Yaşasın.
Gel buraya.
<laughs> ama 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 şöyle bir şey var.
Nerede madalya?
Ama şöyle bir şey var. Önemli olan yarışmak tabii ki. Tamam, hadi şimdi madalyamızı verelim. Abisi versin Demir'e madalyasını. Hadi gel.
Nerede?
Hadi abisi, madalyasını takar mısın Demir'in? Tebrik et ve tak. Bu tarafa dönün. Bu tarafa dönün çocuklar. Demir. Harikasın tatlım. Başardın. O da senin, kalk Rüzgar'cığım. Gel buraya, bu tarafa gelin.
Yüz tane top vardı.
Evet, gel bakalım bu tarafa.